Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben antrenör Ebubekir Kurtcephe. Bu videomuzda olimpiyat madalyalı şampiyonumuz Taha Akgül'ün birkaç tane müsabakasının teknik analizlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Taha maça çok hızlı başladı. Güzel bir çekiş. Tek bacağı buldu ve rakibini dışarı doğru sürdü. Taha bu tekniği nasıl yaptı? Güzel bir puanını aldı. Rakibin kontrolü şu an tamamıyla Taha'da. Bir eli dirseğinde, diğer eli kafada. Burada istediği hamleleri yapabiliyor. Buradan rakibini bakın aşağı doğru çektikten sonra bacak önüne geldi. Önüne gelen bacağı bir dalış yaptı Taha. Dalışını yaptıktan sonra rakibi çok hızlı yerden kalktı. Burada dalışına devam ediyor. Bakın tek bacağı çekti. Hemen yükseldi Taha. Burada bel geldi ve rakibi kaçmaya başlayınca çareyi rakibini dışarı doğru sürmekte buldu. Rakibiyle olan bağını hiç koparmıyor. Hep bir bacak ve belde. Rakibi de burada sadece geri geri kaçıyor. Geri geri kaçarsan da ne olur? Minderden dışarıya bu şekilde pankartlara doğru sürülürsün. Müsabaka ortada tekrar başladı. Karşılıklı birbirlerini bozmaya çalışıyorlar. Rakibi bir kol çekme denedi. Başarısız. Evet, Taha'ya iyi bakın. Rakibin kendisini kontrol etmesine izin vermiyor. Elini kafasına attığı zaman hemen bileklerine yapışıyor. Oradan indirmeye çalışıyor tekrar. Karşılıklı şimdi lenselerle ufak ufak kafa kontrolü almaya çalışıyorlar. Rakibi tek kolundan Taha'yı astı ama Taha kontrolü vermedi orada. Bileğinden tutuyordu. Yana doğru savurdu ve rakibinin arkasına geçti. Şimdi bir ayak kilidi bağladı. Bakalım atabilecek mi? Evet, kafasına doğru yüklendi ve ayak kilidine attı bir tane ve şu an 5-0 önde. Evet, buradaki ince detayı size gösteriyorum arkadaşlar. Rakibi tek kolundan Taha'yı asmasına rağmen Taha buradan rakibinin bileğini de tutarak tamamıyla kontrolü ona vermiyor. Bakın arkadaşlar, birinci ince detay bu. İkinci detay ise rakibin astığı kolu üstten baskı yaparken rakibin bileğini de tutup ayağını da içe doğru çevirip aynı anda hepsini birden çekip rakibini önüne alıyor. Oradan tek bacağını da bulduktan sonra rakibin arkasına geçiyor. Geçer geçmez bacağı bırakmıyor Taha burada. Bakın ne yapıyor? Hemen ayak kilidine bağlıyor. Ayak kilidine bağladıktan sonra püf nokta şu. Dönüşünü yaparken Taha hafif kalça kaldırdı ve kafasına doğru döndü. İkinci ayak kilidinde atacaktı ki rakibi dışarı çıktı. Maçı 5-0'a getirdi. Maç bu şekilde bitiyor. Taha ikinci devrede puan vermeden maçı 5-0 kazanıyor. Bir başka maçına geçelim. Taha'nın şimdiki rakibi son olimpiyat şampiyonu Gürcü Petriashvili. Bu ikilinin arasındaki müsabakalar o kadar keyifli ve sağlam geçiyor ki arkadaşlar. Bu keyfi yaşattıkları için ikisine de sonsuz teşekkürler. Taha'nın en etkili silahı maça hızlı girişleri, mükemmel rakip kontrolü ve çok hızlı dalışları arkadaşlar. Taha'yı direkt iki teknikle özetlesem ben dalış ve ayak kilidi diyebilirim. Bunları gerçekten mükemmel yapıyor. Yine maça çok hızlı başladı Taha. Lense ve kol çekişleriyle rakibini bozuyor ve bir anda o çekişlerle rakibini yere aldı ve yana doğru güzelce uzandı. Mükemmel bir pozisyon takibiyle rakibinin arkasına geçti ve 2 puanını aldı. Şimdi buradan ayak kilidini bağlamaya çalışıyor. Ve ayak kilidini atabilecek mi? Ve ayak kilidini de başarıyla tamamladı. Taha 4-0 öne geçti. Rakibi dışarı çıktı. Burada rakibini nasıl yere aldı Taha? Orada çok ince bir nüans var arkadaşlar. O kadar basit gösterdi ki tekniği Taha. Taha geçişin öncesinde de birkaç kere çekiş yaparak rakibin dengesini bozmuştu. Burada kolu aşağı indirirken de kafayla bozdu. Ama ondan öncesinde şu var bakın. Bu kombinasyonların başlamasının temel hareketi şu. Bak, kafayı tuttuktan sonra Petriashvili bileğini Taha'nın indirmek için indirirken hafif yan dönüyor. Bu yan dönmesini Taha fırsat bilip diğer elinin bileğiyle beraber ikisini aynı anda çekiyor ve düşürüyor. Daha sonrasında ise pozisyon takibi çok mükemmel. Ne yapıyor? Hemen yana doğru uzanıyor Ve oradan Petriashvili'nin arkasına geçiyor. Müsabaka 4-0 ve ayakta devam ediyor. Yine karşılıklı birbirlerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Tek koltuk altından astı Taha'yı Petriashvili. Küçük küçük elenseler. Bu sallamanın amacı da Taha'nın bileğini sallıyor böyle, bırakmasını sağlıyor. Elenseler sertleşti. Hakem uyardı Petriashvili'yi. Bu kadar sert elense çekemezsin. Yağlı güreş mi dostum burası? Karşılıklı birbirlerini kontrol etmeye devam ediyorlar. Güreşte kontrol her şey arkadaşlar. Yukarıda rakibine bu şekilde baskı yaparak da aynı zamanda yorabilirsin de. İkincisi, bütün teknik girişlerini engelleyebilirsin. Üçüncüsü, kendi oyun planlarını da buradan kurabilirsin. O yüzden iyi adımlamaları öğrenmeli, kontrolleri iyi öğrenmelisiniz. İlk videomuzda da bunlara değinmiştim zaten güreş eğitim serisinin birinci videosunda. Petriashvili elini omuzuna attığı gibi Taha'nın, Taha hemen bileğini ters çevirerek Petriashvili'nin bütün kontrolünü bozuyor burada. 4-0 Taha'nın üstünlüğüyle bitti. İkinci devrede de Petriashvili pasifite aldı. Puan alamadığı için 1,5 dakika boyunca puan alamadı ve Taha şu an 5-0 önde. Taha 5-0 önde ama baskısına devam ediyor Petriashvili'ye karşı. Bileklerini kurtardı ve geri adımlattı Petriashvili'yi ve Petriashvili dönmek isterken hemen oradan arkasına geçti ve bir çırpmaya bağladı mı? Bağlayamadı. Hiçbir şey yapmana gerek yok diyor Abdullah Hoca. 7-0 öndesin Taha. Puanını koru ve maç al ve maç bu şekilde Taha'nın üstünlüğüyle bitiyor. Bir başka maçına bakalım Taha'nın. Ve son maçımız yine bir final maçı. Ermeni rakibine karşı Avrupa Şampiyonası finalinde Taha Akgül. Taha'nın avantajlı özelliklerinden bir tanesi uzun kolları olması. Bu uzun kollarını da çok iyi kullanıyor. Rakibin kafasına ve kollarına çok güzel baskı yapıyor ve tam bunu söylerken bu baskılardan kurtulmak isteyen rakip Taha'nın elini savururken Taha hemen oradan aşağı indi ve tek dalışta rakibinin arkasına geçti. Daha lafımızı bitirmedik. Taha'nın avantajı bu arkadaşlar. Rakibinin kafasını, ellerini çok güzel bozabiliyor. Uzun kollarıyla çekişleri çok iyi yapabiliyor. Rakipler de bundan çok fazla bunaldığı ve kurtulmak istediği zaman Petriashvili maçında da görmüştük. Açık veriyorlar. Taha da bu açıkları çok iyi değerlendiriyor. Hemen çekişleri tamamlıyor ya da oradan dalış yaparak rakiplerinden puanını alıyor. Ay yapıştı yine bileğe bırakmıyor ve oradan evet kol bloğa geçti. Sürüyor rakibini dışarı doğru. Puan alabilecek mi? Çok kontrollü bir sürüş yapıyor. Bakın üzerine koşmuyor rakibinin. Açık vermemek için ve puanını aldı. 3-0 önde. Evet, mücadele ortada devam etti. Başladı. Yine hemen bilekten aşağı çekiyor. Bir ufak tefek bozmalar ve topa tam da inmişti aslında ama ufak bir sakatlık yaşadı Taha. O yüzden dalışı tamamlayamadı. Orada adalesi mi attı, ne oldu? Evet, ciddi bir şey yok, devam. Tekrar ortadayız. Mücadele devam. Rakibi hemen bir çift dalış denemesi yaptı ama koltuk altlarından asarak dalışı savundu Taha Akgül. Rakibi tekrar o açığı değerlendirdi. Taha suratına bakarken sakatlığına, maçta her zaman full konsantre olmak zorundasınız. Bir eliniz sakatlandıysa bile fokusunuzu bozmamanız lazım. Rakibi bunu gösterdi Taha'ya. Dalışı yaptı ama Taha'yı bastıramadı henüz ve puan alamadı. Taha gücünü kullandı, bacak kuvvetini. Rakibinin bastırmasına izin vermedi. Elenseleri birazcık sertleştirdi Taha ve hemen hakem uyardı. Taha'dan Ermeni rakibine Osmanlı tokatları devam ediyor. Evet, iki bileğini de tuttu, bir çekişini yaptı. Oradan Güzel bir kandırmaca geldi Taha'dan. İlk başta yukarıya koltuk altına geçişini yapıyormuş gibi gösterdi. Oradan hemen bacağına indi ve arkasına geçip puanını aldı ama yerde devam etmedi. Büyük ihtimal omuz sakatlığından dolayı gücünü çok fazla harcamak istemiyor. Ve ilk devre 5-0 sona eriyor. Taha yine çekişleriyle rakibini bunaltıyor ve sağ bacağına bir fake verdi ama rakip tepki vermeyince hemen bir dalış yaptı. Çok hızlı çalışan bir beyin. Normalde oyun planında fake'i gösterip diğer bacağa dalış yapmak olur bu pozisyonda. Ama rakip Taha'nın fake'ine hiçbir şekilde refleks vermeyince Taha aynı bacağa bu sefer dalış yaptı. Gerçekten mükemmel. Bir ağır siklet olsaydım Taha ile kesinlikle güreşmek istemezdim. Şu kontrollerde o kadar çok boğuluyorsunuz ki arkadaşlar. Taha'yı yenmenin bir yolunu bulmak istiyorsanız önce bunlardan kurtulmalı. Daha sonra da dalışlarına bir kontra geliştirmelisiniz. Evet, rakibi bir dalış yaptı ama başarısız. Taha boyunduruktan arkaya geçti ve 2 puanını aldı. Maç şu an 9-0. Rakibi bitmiş durumda. Taha da son 2 dakika kala enerjisini harcamıyor. Yerde zorlamadı rakibini ve ayağa kalktı. Son 30 saniye ve Taha kafaya koymuş. Sayı tuşuna gidecek. Böyle bitemez dedi. Çok güzel bir tek dalış yaptı. Rakibini bastırdı, arkasına geçti ve 11-0. Ermeni rakibini evine gönderdi. Taha'nın 3 tane müsabakasını inceledik. Hepsi birbirinden keyifliydi. Olimpiyat madalyalı efsane Taha Akgül bugün bizlerleydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.